İtopya'dan son sistem donanımlarla donatılan özel yapım güzel görünen böylesi kaslı bilgisayarları satın alabileceğiniz gibi aynı zamanda herkese hitap eden oyuncu bilgisayarları da bulmak mümkün. İtopya ikisi biri sunar.
Merhaba, ben Enis Kirazoğlu.
Merhaba, ben Mesut Çevik.
Bugün gene evlerimizden uzaklardan çok beklediğimiz iki tane oyundan bahsetmek için toplandık. Mesut Çevik'le beraber Half-Life Alyx ve Bannerlord konuşacağız.
Hey. En çok beklediğim iki oyun.
<laughs>
<laughs>
İkisi de biri 12 yıldır, biri 8 yıldır beklenen oyunlardı. Ve bu kadar beklemelerin karşılığında ikisini de oynamış olmanın verdiği bir rahatlık var şu anda. Half-Life Alyx bitti. Bannerlord hala da oynuyorum. 25 saati geride bıraktım Bannerlord'da.
Abi Alyx hangi sette oynadın?
HTC Vive Cosmos.
Evet, bu en son çıkan set oluyor değil mi onların?
Evet, HTC'nin en son çıkan seti.
Yanılmıyorsam. Evet, nasıl bir deneyim sundu sana?
Valla ben memnunum ya. Hani şeyi oynamadım. Normalde Half-Life Alyx firmasının, yani Valve'ın kendi yaptığı Valve Index diye bir VR gözlüğü var. VR kaskı var.
Yok zaten şu anda. Vardı hani.
Türkiye'de vardı.
<laughs> Yok.
Türkiye'de satışı resmi olarak yok diye biliyorum ben. Hani getirtebiliyorsun paralel ithalat şirketlerinden de.
Evet, yok abi.
Orada şöyle bir şey var. O Valve Index'in şöyle bir farkı var abi. Mesela tüm parmaklarını ayrıca oynatabiliyorsun Valve Index'te.
Evet ya, o müthiş bir kontrolcüsü var onun.
Ve bir sıkma olayı da var. Mesela eline kola kutusu aldığın zaman sıkıp onu böyle görebiliyorsun sıkılmış halini falan. Ama ben oyun oynadım. Bunu pratikte oyuna bir şey katıyor, evet, bir otantiklik katıyor ama oyuna doğrudan bir faydası yok bunu yani. Hani adam bunu ekstra bir varsa kaskın bunu yapabilirsine getirmiş biraz. Ben mesela hiç o kadar etkilendim ki oyundan o noktaya gelemedim daha yani. Hani ah be keşke şu parmak kavrama olsaydı dediğim herhangi bir saniye an olmadı. Ama yarın bir gün gider Valve Index'te oynarım, o zaman anlayabilirim ancak farkını. Yoksa ben HTC'nin bu kaskından çok memnundum yani. Herhangi bir problem olmadı.
Ya abi o şeyde fark ediyor.
Sadece şeyi fark ettim.
Bir örnek göstereyim mi Enis'ciğim?
Aha.
Bak şimdi abi. Şimdi şu mesela sanal obje. Sanal objeyi şu kavrama hareketini normalde tetik tuşuyla yapıyorsun.
Tamam.
Bastığından kavruyor adam.
Aha.
Ama bazı oyunlarda, tamam mı? Sanal objenin burasına geldin mi X'e basman gerekiyor bu elin kavraması için. Tabii Alyx'te bu yok. Bazı oyunlarda Y'ye basman gerekiyor bırakmak için falan.
Yok. Evet. Evet.
Valve'ın şeyi yani o indeks abi o sorunu çözüyor. Yani kavrarsan kavradın, bıraktığın zaman bıraktın diyor. Ama Alyx tabii ki kafası çalışan adamlar tarafından yapıldığı için bu tip böyle engeller yok yani.
Ama abi müthiş bir şey. Adamlar olabilecek en ufak VR'da yaşayacağım problemi bile hesap ederek çözüm getirmeye çalışmışlar. Mesela çift el kavramalı bir silah yok. Yani çünkü biliyorlar onlar da çift el problematik bir şey şu anda şey içerisinde.
En büyük problem o abi. Zaten o tuşlar o yüzden var işte, kavramayı bırakman lazım.
Bence de yani
Hani o bir tuşa daha basıyorsun filan saçma sapan.
ya Şeyi getirmişler mesela envanterle, yani mühimmat toplamakla uğraşmak için, çünkü oyunda mühimmat toplama, loot etme olayı da var. Uzak mesafelerden objeleri kendine çekiyorsun ve o çok eğlenceli. Hani çekiyorsun, tutuyorsun ve her şeyi çekiyorsun yani, işte kova çekiyorsun, leğen çekiyorsun.
Evet.
O leğen, mesela bir tane adam şey yapmış. Loot'un sınırlı oyunda belli bir kapasite var. Leğeni almış abi, içine koymuş mermileri. O leğeni taşıyor. Yani <laughs> kendi loot'unu yapmış, onunla beraber geziyor yani adam etrafta.
Oo. Ve ona da izin vermiş oyun. Yani adamın aklına gelmiş ve oyun destek veriyor abi.
Tabii tabii ya.
O çok önemli.
Yani orada adam hani gerçekten çok güzel hani net çözümler görmüşler ve standart belirleyen bir oyun olmuş bundan sonra. Yani zaten VR'ın en büyük problemi şu. Gerçekten oynayınca fark ettim ki iyi bir firma yaptığı zaman oyunların verdiği deneyim bambaşka bir boyut olmaya başlıyor. Ya bunları PC oyunuyla karşılaştıramazsın. Başka bir alan bu artık yani. Mesela ben VR'da oyun oynadım, artık normal PC'den hayatta oyun oynayamam demem. Yani çünkü o ikisi bambaşka bir deneyim yani. Yani sinemayla sallıyorum işte kitap okumak kadar farklı deneyimlerden bahsediyorum. Ve Valve gibi firmaların sayısı artarsa ancak VR tarafındaki güçlenme başlayabilir. O yüzden de Valve'ın Half-Life'la nasıl bir ticari başarı yakalayacağı diğer firmaların kafasını açabilir yani. Ha biz de bu alana gidelim. Çünkü ben çok fazla VR oyun oynadım bu arada 3-4 hafta içerisinde. Ya bayağı sömürdüm bir ara. En iyileri, piyasanın hakimleri falan. Mesela Oculus abi şu anda VR'a yatırım yapan en aktif firma. Çünkü sadece donanım yapmıyorlar. Aynı zamanda firmalarla anlaşıyorlar ve oyun yaptırıyorlar.
Evet, doğru.
Kendilerine özel. Oculus özel oyunları yaptırıyorlar. Onlara da baktım. Çünkü onlar için de şey çıkmış. Ek bir yazılım çıkmış. Revive diye. Oculus'un yoksa bile oynayabiliyorsun. Oculus da sıkıntı etmiyormuş bunu. Hani bizden aldığı sürece oyunu diyor adam.
Hı hı.
İstediği yazılımla istediği cihazda oynasın diyor. Ondan sonra hani bir sürü şey denedim ama hiçbiri Half-Life Alyx'in Burak yanına yaklaşmayı çeyreğe etmiyor. Çok güzel şeyler var. Çok güzel deneyimler var. A, U falan diyorsun ama bütünlüklü bir oyun olarak Half-Life Alyx gördüğüm, görebileceğim en iyi VR'lar oyunlardan bir tanesi. En babalarına baktım. Yani hiçbiri tam oyun değil. Deneyimler, güzel deneyimler ama tam o tatmin eden oyun deneyimini Half-Life Alyx dışında verebilen görmedim.
Ya şimdi abi aslında şöyle düşündüğünde, yani bak adamlar Valve için hani karlı mı, diğerlerine örnek olacak mı dedin ya, bir oyun çıkarttılar, oyunu satıyorlar. Oyun sonuçta bedava değil yani VR kaskı olanlar için. Parayla satılan bir oyun. Ve Valve Index'in stokları tükendiği, şu anda Valve'ın yetiştirmek için çaba gösterdiği söyleniyor. Valve Index'i bir konsol yapmıyor mu bu alet aslında? Adamlar çünkü donanım satıyorlar. O donanım da konsollardan daha pahalı.
Tabii.
Hatta 4 konsol fiyatı falan düşündüğümüzde.
Ya evet pahalı. Yani o noktada baktığın zaman Valve'ın aslında öyle bir avantajı var ama Valve'ın dezavantajı şu. Şimdi konsol üreticileri Sony ve Microsoft'u baz alarak söylüyorum bunu. Third party firmalarla anlaşıp oyun çıkarttırabiliyorlar. Sony kendi bu işi yaptığı birinci parti stüdyoları olsa da çok büyük bir organizasyonu var yani.
Evet.
Sony'nin elinde bugün kendisine dedicated oyun yapan, yani sadece Sony'ye çalışan çok büyük firmalar var.
Yani bunların her biri Valve kadar kaliteli oyunlar yapabilecek potansiyelde firmalar. İşte God of War yapan var, Last of Us'ı yapan var, yani bir sürü firma var. Valve'ın sıkıntısı o kadar iş gücü yok. Yani bunun için ayrı bir yapılanmaya girmesi lazım. Ya kendi oyun yapacak, onu da yaptığımı 6 senede yapıyor. <laughs> Yani 10 yılda yapıyor. Ya da başka firmalarla anlaştıracak ve Valve Index'e tıpkı Oculus'ta bahsettiğim gibi VR'a özel oyunlar yaptıracak. O şekilde çözülebilir bu ama onların kalitesi de Valve'ın şöyle bir takıntısı var abi. Half-Life aslında biz neden 12 yıldır bekliyoruz sorusunun cevabı da orada ortaya çıkıyor. Bunu kendileri de söylediler. IGN'e röportaj verdiler ve neden 12 yılda çıktığını açıkladı herifler. Zamanında bunlar abi Half-Life 2'yi yaparlarken, bak Half-Life 1 çıkmış, çok satmış. Half-Life 2'yi çıkartacaklar. Yeni grafik motoru yapıyorlar. Source grafik motoru. Fakat bunu yaparken aynı anda oyunu da geliştiriyorlar. Öyle olunca çok probleme dönüyor iş. Yani bir türlü çözemiyorlar. Çok uzuyor süreç ve 6 sene sürüyor. 6 sene o zamanlar bir oyun için çok uzun bir süre. O zaman abi tutan oyunun devamı bir sene sonra geliyor. Max Payne 1 çıkıyor mesela, seneye Max Payne 2 geliyor falan.
Evet, doğru.
6 yıl bunlara bayağı dert oluyor. Sonra Steam tabii tutunca bunlar ekonomik olarak rahatlıyor. Half-Life 2 çıktıktan sonra yani oyun yapmaya gereksinimleri kalmıyor. O yüzden de diyorlar ki aga acele etmeyelim. Source 2 grafik motorunu yapalım. Ondan sonra oyun yaparız. Ve bunlar yıllarca Source 2 grafik motoru üzerine çalışıyorlar. Bayağı uzun süre çalışıyorlar. 2014 gibi 15 gibi bitiriyorlar Source 2 grafik motorunu. Finalize ediyorlar. Ondan sonra Half-Life Alyx'e geçiyorlar. Yani o yüzden 12 yıl çıkıyor. Çünkü şöyle bir dertleri yokmuş heriflerin abi. Bunlar bu 12 sene boyunca bir sürü Half-Life projesi gelmiş meydana. İşte Half-Life şöyle olsam böyle olsam diye hiçbirini istememişler. Çünkü Valve'ın takıntısı şu: biz bir oyun yapıyorsak teknik olarak bir şeyi başarmamız gerekiyor. Yani oyun aynı zamanda döneminin teknik olarak da bazı şeylerin çözüyor olması lazım, devrim yapıyor olması lazım gibi bir dertleri var. Half-Life 2'de fizik motorla yapmışlardı bunu.
Half-Life 2'de fizik gördük mesela. Fizik yani tamamen üstüne.
Evet, Half-Life 2'de fizik motorla yapmışlardı. Alyx'te de VR'ın süper kullanımını ve fiziğe entegre ederek yapmışlar. Yani bu arada çok iyi fizik oyunları var VR'da. Bak Boneworks diye bir oyun var. Müthiş bir fizik oyunu. Belki Alyx'ten bazı noktalarda daha iyi de olabilir ama oyun değil. Yani bütünlüklü bir oyun olarak değerlendiremiyorsun Alyx gibi.
Ama onlar hep beta deneysel böyle kişisel projelermiş gibi yani duruyorlar.
Evet. Yani çünkü mesela o Boneworks dediğim böyle hayvan gibi fizik isteyen oyun için adamlar diyor ki deneyimli VR oyuncular oynasın. Yani deneyimli değilseniz sizi rahatsız edebilir bu oyun. Yani çünkü çok fazla işte gidiyorsun geliyorsun, VR'da o mide bulantısını engelleyen bir yapımız yok diyor yani adam. Ama Half-Life Alyx ve Valve'ın aslında ilişkisi burada çıkıyor. O yüzden işte biz yıllardır Half-Life görmemişiz. Şimdi dedikleri şey de şu: artık teknolojimiz hazır. Yani Source 2 grafik motoru tamamen hazır durumda. Bundan sonra daha hızlı üretebiliriz diye zarfı atıyorlar. O yüzden yakın zamanda Half-Life oyunları görme ihtimalimizin artacağı da konuşulan şeylerden biri.
Ya da daha böyle etkileşimli farklı VR oyunları da görebiliriz. Mesela bir Battlefield tarzı belki de şey yapacaklar. PvP oyunlar çıkacak.
Bir arenada savaştın falan.
Belki de.
Yani öyle oyunlarda olabilir.
Belki de.
Ama şu bir gerçek. Valve'ın da en başarılı donanımı oldu Index. Çünkü Valve birçok şey denedi. Biliyorsunuz bir gamepad çıkartmayı denedi.
Evet.
Steam PC'ler dedi. Firmalara lisans vereyim, oyun PC'leri üretilsin dedi. Saçma sapan bir projeydi, tutmadı. Daha sonrasında bilgisayarın altına stream edebilmen için kutular çıkartmayı denedi, tutmadı. Hepsini iptal etti, iptal etti. Index bu oyunla beraber şunu gösterdi. Valve aslında gerçekten de dediğin gibi kendi gibi birkaç stüdyoyu daha elde ettikten sonra belki de en başarılı konsol firmalarından bir tanesi olarak arenada yer alabilir. Ya da sadece ona göre bir VR geliştirse tek paket, hani işlemcisi falan da içinde PC'ye gerek duymayan ayrı bir seviyeye geçebilirdi Alyx o VR setiyle beraber.
Belki de.
Yani işte takıyorsun, bitti.
Ya öyle bir VR seti bu arada Oculus yapmış yani Oculus'un var kendi donanımının olduğu VR seti. Yani şöyle tabii hani galiba gene telefondan oynuyorsun ya da bilgisayara bağlayabiliyorsun.
Cep telefonundan evet. Kırma.
Gene Wi-Fi, Bluetooth üzerinden veya kabloyla falan.
Hı hı, evet.
Ama tabii çok serbest bir alan sunuyor sana yani. Böyle bayağı free'sin, gezebiliyorsun rahat rahat. Belki bundan 5-6 yıl sonra onun çok daha gelişmiş hallerini biz kask içerisinde görüp oynayıp serbestçe gezebildiğimiz kablodan bağımsız bir şey haline getirebiliriz yani.
Yani donanımlar gelişiyor, göreceğiz. Bakalım yani Alyx'ten sonra ne geleceği çok önemli. Ya da Alyx'ten sonrasında ne kadar sürede geleceği biraz da VR'ın geleceğini belirleyen işler olacak bu.
Evet.
Mount and Blade önemliydi. Şimdi orada şöyle bir olay var. Bu oyun yine <laughs> Alyx gibi geliştirilmesi çok uzun yıllar süren. Aynı zamanda Türkçe gelmeyecek denen eleştirilen ama ön izleme sürümü, ön deneme sürümünün Türkçe geldiği bir oyun oldu. İnsanlar bayağı bir sevindiler buna.
Evet. Erken erişim tarafında sadece Türkçe de değil bu arada. Asya dillerinden biri de vardı. Japonca mı Çince mi bilmiyorum. Yani başka diller de vardı. Ama tabii finalize edilmiş bir dil değil. Kaba biraz çeviriler. Orijinal metinlerine bakmadım ama bana Türkçesi bayağı ham geldi yani. Yani kötü geldi yani.
Olsun, hiç olmamasından iyidir. Olmayacak dendi de bayağı bir eleştirildi. Ben de tuhaf buldum.
Ha, şöyle zaten diyalog tabanlı bir oyun değil Warband.
Hani
Yani edebiyat parçalayan diyalogları gördüğünüz zaman hmm falan dedirten bir oyun.
evet.
Olayı anlamanız için diyaloglar önemli orada biraz da. Onu çözüyor mu? Çözüyor. O gözle bakarsak okey var Türkçe. Ve güzel bir şey tabii olması. Olmamasından çok çok daha iyidir yani. En azından sürpriz oldu bize de oynarken.
Beklediğine değdi mi abi?
Vallahi değdi ya. Şöyle söyleyeyim. Erken erişim versiyonu tabii bu. Daha tam sürme çıkmadı. Ya 8 yılın ardından daha fazla şey görmek ister miydim? İsterdim. Çok Warband gördüm yani. Çok Warband'e benzemiş oyun. 8 yıl önceki oyunun biraz da görsel olarak çok güzel olmuş oyun. O ayrı ama işin mantıkında da ufak tefek bir sürü değişiklikler yapmışlar detaylarda ama her şey çok detay değişiklik olduğu için de biraz o şey konusu hafif böyle burktu beni. Yani 8 yıl sonra biraz daha bir şey beklerdim ben bu oyundan. Ama Öyle bir oyun ki eşi benzeri yok abi. Bak 8 yıl geçmiş hala Warband'de keyifli oynayabiliyorum. 25 saati devirdim. Veya bayağı da keyif alarak devam ediyorum ama ne kadar devam ederim bilmiyorum.
Şimdi eskiden Twitch'te yayın yapan ama şimdi Facebook yayıncısı olan <laughs> yayın grubuna baktığımda da en çok izlenen yayınları bunlar olmuşlar. Facebook'ta bile anlık 4000-4500 izleyiciye ulaşan evet yayınlar var.
Vay süper.
Şimdi Facebook'ta şöyle bir şey var arkadaşlar. Twitch'te 10.000 izlenen adam Facebook'a geçti mi 1500 izleniyor.
Tabii o kadar yüksek izleyicisi yok.
4500, evet yani 4500 orada gerçekten yani Twitch'in işte 10-15 bin izleyicisi gibi bir şey oluyor. Bayağı kişi orada izlemiş oluyor.
Tabii tabii.
Çünkü Facebook'ta oyun yayıncısını bulmak, onu izlemek falan ben takdir ediyorum o izleyen herkesi. Ben bir kere Enis'i izleyeyim dedim.
<laughs>
Ben bulamadım. <laughs> Açamadım. Yayından sonra falan tıklayabildim yani. Öyle zor bir süreç o. Onun da gelişmesi lazım.
Evet yani maalesef arayüzü çok kötü.
Abi yani oyuncular şu an orada.
Yapacaklar ama.
Çok sevdiğim insanlar yayın yapıyorlar. Abi orada yayın açmak, yayını izlemek falan yani Twitch gibi değil. Twitch çok daha kolay. Televizyonumda olan bir uygulama yani. Tıkladığım an geliyor falan.
Ama zaman Facebook'un bu kadar çok transfer yapmasının sebebi de işte kendi platformunu hareketlendirmek istemesi. Yani o yüzden normal hani bir sene sonra bakmak lazım bu yatırımın karşılığında ne oldu diye.
Evet. Dediğin gibi doğru gerçekten de. Ama
Ama mesela çok enteresan, Amerika'da da çok önemli yayıncılar oynuyor bu oyun, Bannerlord'u. Hani Koch Carnage gibi böyle çok önemli isimler var oynayan. Fakat Amerikan basınına ben baktım bir.
Hı hı.
Bannerlord ne kadar yankı uyandırmış diye. Çünkü Steam'de çok popüler oldu oyun.
Evet.
Yani 4. sıraya çıktı en çok oynananlarda, satışlarda bayağı yükseldi falan. Yani oyunda çok iyi bir geri dönüş oldu. Bayağı yüksek satış rakamları var. Hatta 200-500 bine yaklaşmış falan diye okumuştum bir yerde.
Çok güzel haberler.
Yani ilk bir hafta satışları. Yani 200 bini geçmiş falan diye bir istatistik görmüştüm Steam Spy'da. Ama tabii ne kadar doğru bilinmez. Ama sonuçta anlık oynayan sayısı çok yüksek olduğu için 500 bine yaklaşmış olması çok normal geliyor bana satışların. Yani çok iyi bir geri dönüş var. Zaten Warband'in 8 yılda, yani Warband öyle bir oyun ki yani geçen yıl keşfeden de oynuyordur büyük ihtimalle.
Evet doğru.
Yani hani 8 yıl boyunca keşfedilmeye devam edilen bir oyun. Fakat Amerika basını ve Amerikan oyuncuları benim beklediğim kadar meraklı değil. O çok şaşırttı mesela beni. Ya şundan dolayı diye düşündüm. Bir teorim de var onunla alakalı ama şimdi Amerikan basınıyla alakalı araştırma yap. Hani yazdım Bannerlord'la ilgili çıkan haberlere baktım. Evet haberler var. İşte bazı şeyler çıkmış ama mesela Twitter'da ben çok takip ediyorum yurt dışındaki basını. Orada hiç konuşulmadı mesela. Yani hiç benim takip ettiğim adamlar her şey hakkında konuşurlar. Her şey hakkında. Bannerlord hakkında kimsenin haberi bile yok gibi bir hava var yani.
Enteresan.
Ondan sonracığıma büyük sitelere baktım. Yani IGN, GameSpot, işte Eurogamer falan filan Bannerlord çıktı diye haberler var ama hani oturup oynayıp editoryal bir şey yazan görmedim. Bir tane gördüm sadece. O da PC Gamer'da. PC Gamer'da PC oyunu olduğu için Bannerlord ayrı bir seviyor hani.
Hı hı.
Bannerlord'la alakalı özen gösteriyorlar PC Gamer'dakiler.
Evet.
Ama PC Gamer dışında böyle görmedim. Acaba şeyden mi diye düşündüm sonra. Orta Çağ, Avrupa, hani Avrupa krallıkları hep bunun üzerine giden bir kurgusu var ya Mount and Blade'in. Acaba Amerikalıların bu ilgisini çekmiyor mu?
Evet doğru.
Hani çünkü Amerikalıları biliyorsun abi kendi kültürlerine adamlar hasta oldukları için kendi kültürü dışındaki şeylerle çok fazla vakit geçirmiyorlar. Hani Biz bile Türkiye'de oyun yapacağımız zaman Amerika, New York'ta geçen oyun yapmaya çalışıyoruz. Yani hani neden? Çünkü Amerika adam Japon'dur mesela ama oyun Manhattan'da geçer. Yani bu iş böyledir genelde. Hepimiz biliyoruz. En büyük pazar orada. Ama Avrupalı oyuncuların sadece Avrupalı oyunculara dayanarak bu kadar büyük istatistik elde ettilerse Avrupa'da bugün bayağı popüler demektir ya. Her 2-3 kişiden birine sorsan Mount and Blade'i bilir yani. Türkiye'nin en büyük markası diyorum ben şu an hatta Mount and Blade'e. Onun kadar bilinen başka bir markamız var mı?
Abi çok başarılı ya. Yani umarım 500 bin olmuştur, bu 1 milyona gideceğinin de göstergesi. Yani oyunun tam sürümü çıktığında belki daha da aşacaklar.
Bence de.
Gurur tablosu.
Bence de.
Uğraştıklarına değdi. O süreci çok iyi atlattılar. Evet gecikti, eleştirildiler vesaire. Ama
Ben hala eleştiriyorum ama çıktı yani abi. Başarı yani.
evet, uluslararası fuarlarda gittiğimizde orada bir Türk firmasının devasa standıyla görmek, oradan bir muz alıp yiyebilmek bizim için çok önemli şey. <laughs> Çünkü
<laughs> Son muzunu yedin orada.
aynen abi.
Onu bil yani. <laughs>
<laughs> Bir daha fuar olmayacak. Ya şey oluyor arkadaşlar, şimdi su filan Amerika'da biliyorsunuz dünya para. Dolarla aldığın için.
Evet.
Orada bir standtan suyu alıp çantana koyabilmek bir nimet yani gerçekten ülker adam için.
Bakın şu anda Mount and Blade'in ilk 100 satışı Mesut'un fuarlarda aldığı suyun parasını karşılamaya gidiyor yani.
Evet ve dua ediyorum ama o dua ettiğim için öyle oldu yani. Ve <laughs> gidip gele gidip gele onların o sularını içi içe arkadaşlar ettiğimiz dualar 500 bin kişiye birkaç haftada ulaşmalarını sağladı.
Gitti.
Tebrik ediyorum yani gerçekten de. Bu çok önemli. Evet arkadaşlar, Mount and Blade'i tebrik ediyoruz.
Böyle abi.
Alyx'i kutluyoruz. Eğer bu iki oyunu da bekleyenlerdenseniz mutlusunuzdur zaten. Deneyimlerimiz bu şekildeydi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Enis'in kanalında her iki oyun içinde çok daha detaylı, uzun, yorumlanmış anlatımlar mevcut. Oradan da izleyebilirsiniz. Ama Donanım Haber'e ilk önce abone olun. Ondan sonra onun kanalına gidin izleyin. Öyle bir şey.
Donanım Haber'e abone olmayanlara videolar açılmıyormuş arkadaşlar.
<laughs> Size bedava şey veriyorum orada.
Öyle bir şey söylüyorlar. <laughs>
Direkt YouTube Premium üyeliği açılmış gibi oluyor. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Morali yüksek tutun. Aşacağız inşallah. Bay bay.
Bay bay.
İtopya'dan son sistem donanımlarla donatılan özel yapım güzel görünen böylesi kaslı bilgisayarları satın alabileceğiniz gibi aynı zamanda herkese hitap eden oyuncu bilgisayarları da bulmak mümkün. İtopya ikisi biri sunar.